Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün Rise of Kingdoms'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda benim şu anda aktif olarak oynadığım 3463 krallığında bulunan, nickini tam telaffuz edemediğim fakat Highest diyerek nickini okumaya çalıştığım Batu adlı arkadaşımızın hesabındayım. Kendisi video çekmemiz için izin verdi, yardımcı oldu. Kendisine buradan teşekkür ederim. Başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hesapta 20 yıl, hatta 20 yılı geçen bir hızlandırma var. Hatta bu KVK'da da bildiğim kadarıyla bir 7-8 yıl daha harcamış. Bu arada güçlendirmelere basmışım ben. Biraz sonra zaten Discord sunucumuzdaki hesaplayıcıdan bunların hepsini tek tek hesaplayacağız. Çünkü çok merak ediyorum. Arkadaşlar hesap VIP 18, 317K hatta 318K üzerinde cevher var. Ve VIP 19'a hazır bir hesap. Yani VIP 19 çıktığı gibi direkt olarak VIP 19'a zıplayabilecek bir hesap. Yani öyle bir potansiyeli var bu hesabın. Kaynakları maynakları zaten dolu dolu. KVK 2'yi zaten biliyorsunuz kazandık. Artık KVK 3'e doğru hazırlığımızı yapıyoruz. KVK 3'te daha güzel işler başarmayı planlıyoruz. Yine KVK'yı kazandık ama KVK 3'te de bir yıldız takmak istiyoruz açıkçası. Ek olarak soran çok olduğu için söylemek istiyorum arkadaşlar. Maalesef ki 3463'e, yani bu krallığa herhangi bir şekilde göç alımı yapılmıyor. İnaktif olan bazı arkadaşlarımız vardı. Onları yolcu ediyoruz. Gibi gibi krallıktaki koltuk sayısını düşürüp koltukları sadece aktif oyunculara vermeyi düşünüyoruz. Bu nedenden dolayı herhangi bir şekilde şimdilik göç almıyoruz. Belki KVK 4'ten önce alırız ama net bir şey söylemeyeyim. Gerekirse de zaten sizlere bir şekilde duyuruyor olurum. Şimdi geldik asıl konumuza arkadaşlar. Komutan kısmına girdiğimiz zaman hesapta zaten bir sürü uzmanlığı açılmış komutanı görüyoruz. Gerekli gereksiz ama genelde gerekli olan birçok komutanın uzmanlığı açılmış. Ekipman kısmına geldiğimiz zaman, hatta ekipman kısmını geçelim. Bu hesap 1709 günlük bir hesap. Benim diğer hesabıma göre canavar olan hesabım 1900 günlük bir hesap. Yani bu hesap benden 200 gün daha genç bir hesap. Ama hesap arkadaşlar muhteşem bir birikim yapmış. Galiba yatırmışlar mı, uyutmuşlar mı, batırmışlar mı, ne yapmışlar bilmiyorum ama muhteşem bir birikim var hesabın içerisinde. Şimdi gelelim ekipmanlara. Arkadaşlar bu hesabın anında bu kadar <laughs> ekipmanı var. Yani aşağı inin bitmiyor. Yani liderlik seti var. Heraklius'a giydirilmiş bir liderlik seti mevcut. Liderlik setini geçiyorum. Yine piyade Skipo'ya ve Guanyu'ya giydirilmiş setleri mevcut. Zuge'ye giydirilmiş setler mevcut. Kubinge, Nevski'ye giydirilmiş setler mevcut. Şimdi şöyle tek tek bir bakalım. Piyadeye geldik. Guanyu'nun setine geldik. Çok iyi bir set değil ama yine de sarı parçalara sahip bir set. Geçiyoruz Guanyu'ya hemen hızlı bir şekilde. Skipo'ya geldik. Yine çok muhteşem diyebileceğimiz bir set değil ama yine de kritiklerden oluşan bir set yapılmış. Zaten fetih sezonunda olmadığımız için bazı şeyleri kullanamıyoruz. Gördüğünüz gibi burada daha farklı ekipmanlar vesaireler var ama maalesef fetih sezonunda olmadığımız için kullanamıyoruz. Şu anda üstün körü bakıyorum. Biraz sonra ekipman penceresinden tekrardan bakacağım. Şimdi geldik Süvari'ye. Süvari'de de böyle bir seti mevcut. Aynı şekilde Nevski'de de bir şeyler var diye biliyorum. Evet. Nevski'de de yine full kritikli bir seti mevcut hesabımızın. Ardından geldik Okçu'ya.
Zuge'ye. Zuge'nin de yine neredeyse full kritik diyebileceğimiz bir seti mevcut. Ardından tek tek incelemek üzere ekipman kısmına geri dönüyorum. Hesapta çok fazla ekipman var ve çok fazla da kritik atılmış. Simgesel olarak çok fazla ileri gidilmemiş, hatta hiç ileri gidilmemiş sanırım. Ama ilerleyen günlerde gidilecektir. Çünkü KVK 2'den ve KVK 3'ten 4'ten alacağı ödüller çok yüksek olacaktır bu hesabın. Bu nedenden dolayı hesabı geliştirmesi ve düzenlemesi epey kolay olacaktır. Hatta bakın zeval yüzüğü var, yenilememiş. Şimdi ben bunu bassam Batu bu videoyu izlerken bir şalterleri atabilir. O yüzden basmayacağım. Kaynak kısmına geldim. Şimdi kaynak kısmında şu çantaları, şunları boş veriyorum. Bir ne kadar VIP puanımız varmış onu bir görelim. Şimdi ben ne yapıyorum? Discord sunucuma geliyorum ki siz de aynı şekilde Discord'a gelebilirsiniz. Bu arada hala da kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Discord sunucuma geldim. Ardından çektiğim fotoğrafı buraya koydum arkadaşlar. Yapıştırdım. Bot bizim için şu an buradaki puanları hesaplayacak. Toplamda 850k VIP puanı var arkadaşlar bu hesabın. Cevher olarak da 317k cevheri var. Yani VIP 19 gelse muhtemelen VIP 19'u açar ya da kısa bir süre içerisinde açar. VIP 19'a neredeyse ya da hazır diyebileceğimiz bir hesap bu. Ardından yine kaynaklarımızın fotoğrafını çektim. Buraya yapıştırdım. Bakalım ne kadar kaynak varmış. Kaynak olarak çantasında çok fazla kaynağı yok. 2.6B gıdası, 3.9B odunu, 1.2B taşı ve 6 milyonda altını var arkadaşlar. Büyük bir altın sorunu var şu anda Batu'nun. Fakat oyun içerisinde 3.5, 5.9, 4.2 ve neredeyse 1B'lik bir kaynağı var. Şimdi geldik asıl merak ettiğim yere. Genel hızlandırması toplamda kaç gün? Arkadaşlar toplamda genel hızlandırması 7452 gün arkadaşlar. Şu anda KVK 2'yi geçirmiş, bitirmiş bir hesap olarak arkadaşlar burada yani 7 yılı, 8 yılı belki daha fazlası harcanmış bir hesap olarak burada tam tamına 20 yıl 148 günlük bir hızlandırma mevcut. Muhteşem bir birikim var. Ve bu hesap şu an KVK 2'de. Eğitim hızlandırmalarına vesairelerine bakmıyorum. Zaten göreceğimizi gördük. Ne kadar olsa tabii kârdır ama 20 yıla yakınlaşamazlar diye düşünüyorum. Yani büyük bir birikim var hesapta. Bayağı iyi yapılmış bir birikim var. Bakalım yazıt olarak ne durumda? Özel yazıt dedik. Özel yazıt olan bir avcı var burada. Bir avcı alınmış. Darbe var burada. Yazıt kırığımız var. Çevirici var. Altın sikkeler, gümüş sikkeleri var, harcamamış. Nadir yazıta girdiğimizde yine nadir yazıta sahip. Sıradan yazıta girdiğimizde sıradan yazıtta zaten birçok sıradan yazıtı olan tesisat kısımları var. Şimdi geldik buraya. Diğer kısmına. Değişik bir hesap. Bu arada evet AP puanlarını görmüşken o da geldi aklıma. Ne kadar AP puanı var onu da bir kontrol edelim. Arkadaşlar 1 milyon 228k AP puanı var bu hesapta. Şaka gibi. Yani gerçekten şaka gibi yani. Ustanın şablonu var. Hani basacak bir şey var mı acaba?
Basması gereken bir şey var mı? Ustanın şablonu niye bu kadar fazla? Ne oldu? Makro ile mi tıkladınız? <laughs> Yanlışlıkla mı bastınız? Nerede bu inşaatçı binasını göremiyorum. Şu galiba. İnşa et. İnşaat dediğimiz zaman evet, keresteci 24 seviye. Varmış varmış evet. Üretebileceği, yükseltebileceği bazı yerler var. Muhtemelen bilerek yükseltmiyordur. Bu hesap mesela Zenit'i alır. Hani Zenit'i fırlatır bile bu hesap diye düşünüyorum. Hadi sana biraz, ben buna çikolata diyorum. Çikolata üreteyim Batucuğum. Boş geçmesin. Ödülleri de istediği gibi toplar. 7 seviye yapabildik. Çünkü 67 katılımcımız var. Dediğim gibi arkadaşlar, krallığı biraz geriye doğru çekiyoruz. Yani olur, normal. Biz bundan, bu halimizden memnunuz. Çünkü KVK'nın ödüllerini zaten topluyoruz. Ha bu arada KVK'da kaç K ölü vermiş ya da milyon? 3.41 arkadaşlar, şaka gibi bir ölü sayısı var. Zaten KVK'da en çok savaşan ve en çok kill puanı toplayan hesap da bu oldu arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu KVK'daki savaşlar bittiğinde yapılan scan'in bir sonucu. Yine burada kimi görüyoruz? Heist'i görüyoruz. Toplamda 1 milyar 755 milyon 422 bin 560 puan kasmış arkadaşlar DKP puanı olarak. T4 öldürmede birinci sırada, T5 öldürmede birinci sırada, ölüm sıralamasında yani öldürme, kendi askerini öldürme sırasında da 4. sırada. Aşağıda da Sanka var, Ta abi. O da 1 milyar 105 milyon 970 bin 060 DKP yapmış. Ben 444 yapmıştım galiba. 333 ya da 444. Yani ben o hesaba canavar hesap diyorum. Siz bu hesaplara ne der yani, bunlar benim hesabım <laughs> canavar hesapsa bu hesaplar ne hesaplar onu bilmiyorum. Ardından ikinci, üçüncü, ikinci, dördüncü, beşinci sıralarda da yine Bros klanlarından oyuncular mevcut. İşte Kahvecioğlu, Kara Murat, Bro Kanuni gibi, gerçekten onlar da iyi oyuncular ve çok iyi ekipmanları var. Ben bazılarının ekipmanlarını inceleme fırsatım oldu. Gerçekten çok iyi ekipmanları var. Onlar da 3446 krallığı olarak, Bros klanı olarak güzel işler başarıyorlar. Hatta kendileri bu KVK'da yıldızı alacaklar diye biliyorum. Canavar mı bu? Bu kabus hesap. <laughs> Yani ilginç bir hesap. İlginç bir birikim yapılmış bir hesap. Gerçekten Batu'yu da tebrik etmek lazım. Hem gösterdiği performanstan dolayı. Yani burası 2B'ydi. Yani ne yaptın Batu ya? Artık bu hesabın profilini daha da düzgün bir şekilde ilerletecektir. Şuraya bir bakalım. 21 milyon gözüküyor burada. Tabii bu yeni sayıyla güncellenip uçacaktır. Bakalım daha neler olacak göreceğiz. Hayırlısı diyoruz. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle esen kalın. Hoşça kalın. Şunu yapayım. Bir saniye. Hoşça kalın. Bay bay. Batu, videoyu izlersen oradan çıkartırsın ekipmanları. Haydi görüşürüz.